Herkese merhaba arkadaşlar. 5 soruluk Minecraft testimizi bugün cevaplandıracağız. İlk sorumuz, bir kova su en fazla, şöyle kazayım, en fazla kaç birim öteye gider? Şimdi bir kova suyumuzu koyduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim ileriye gitti ama siz 8. birim kırarsanız ve kırmaya devam ederseniz 8 birim daha geldiğini göreceksiniz. Bir birim daha kırdım galiba yanlışlıkla. Bir birim daha gelirdi o. Neyse. Her katta 8 birim gidiyor. Siz eğer 8.'yi kırarsanız bir kat daha gidiyor. Yani bu demek oluyor ki her katta 7 birim. İşte bazı versiyonlarda 241 kat yukarı çıkabiliyoruz. Bazı versiyonlarda 200, 241 kat, 247 kat, 250 kat ve 256 kat çıkabiliyoruz bildiğim kadarıyla. Farklı farklı versiyonlarda. Ben o yüzden 250 diye hesapladım. 7 çarpı 250'den cevap D şıkkı 1750 idi. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yanarak ölmez? Tam olarak sırayı tutturdum bilmiyorum doğru sorumu ama ben size yanarak ölmez dedim. Yani yanarak ölmez dediysem illa güneşten yanması gerekmiyor. Yanarak ölmez. Bakın Creeper öldü. Enderman'i koyduk. Hakkın rahmeti. Ama cadıyı sabaha kadar, cadıyı koyalım şöyle. Yakın. Ne yaparsanız yapın her tarafına cadı yanarak ölmez. Kendine iksir atıyor. Daha doğrusu iksiri içiyor. Bu şekilde hayatta kalmayı başarıyor. Cevap cadıydı. Üçüncü soru, Herobrine gerçek mi? Herobrine arkadaşlar gerçek. Herobrine yanlış bir tasarımdı. Aslında Steve'di, oynayacağımız adamdı. Komutlara cevap vermedi. Bir mantık hatası vardı. O yüzden böyle etrafta göründü alfa şeylerinde, versiyonlarında. Etrafta görününce efsaneleşti. Sonra Minecraft tabi hemen sildi bunu duyulunca. Ondan sonra da Minecraft bunu işte elle tutulur bir hale getirdi. Yani gerçek. Herobrine gerçek. Yanlış falan diyenler gerçek yani. Bu kesinlikle doğrudur. Artık elle tutulur bir hale getirdi ve güçlü bir karakter haline getirdi. Eskiden sadece dolaşıyordu, öyleydi yani. Evet. Sonraki sorumuz. Kimya yapmak için gereken, yani hangisi, bir dakika neydi ya? İksir yapımı için hangisi gereken temel bileşendir? O tarz bir şeydi soru, hatırlamıyorum şimdi. Water yazalım. Water, water. Şöyle. Gerçi yapmaya da gerek yok aslında ama. Siz suyu koyduktan sonra tavşan bacağı ve tavşan bacağı, kemik gözü, kemik gözü değil, <laughs> tavşan bacağı, örümcek gözü ve kemik tozu. Kemik tozu gerçi işe yaramıyor bildiğim kadarıyla. Tavşan bacağı ve örümcek gözü biri zehir için, biri zıplama için gerekiyor. Ama siz eğer Nether Wart koymazsanız, Nether Wart Şöyle. Bu potion'ları gördüğünüz gibi potion'ları etkili hale getiremezsiniz. O yüzden cevabımız Nether Wart'tu. Son sorumuz. Creeper ne olarak tasarlanmıştır? Creeper arkadaşlar ilk olarak yaban domuzu şeklinde tasarlanmış. Sonra değişik bir şey olmuş. Sonra buna patlama özelliği eklendi falan. Yanlışlıkla patlamıyordu yani. Patlama özelliği sonradan eklendi. Tipi beğenilmiş sadece herhalde anladığım kadarıyla. Neyse. Hepsini doğru yapan zannediyorum bir arkadaş var. O da hani D şıkkı dememiş ilk soruya. 1792 mi öyle bir şey demiş. Yani 250'den hesaplamış. Doğrudur. Şimdiki versiyonda 250 kat var ama önceki versiyonları da hesaba kattım ben. Onu doğru sayıyorum. Bir tek ondan başka da doğru yapan var mı bilmiyorum. Son yorumlara bakmadım. Sorumuz buydu. Ortalamamız 60 falan arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.